Herkese merhaba arkadaşlar. Şok bir gelişmeyle daha karşınızdayım. Hasan Hüseyin ve Şenay Özkan çiftinin yaşamını yitirmesine yönelik şok gelişmeler dün Müge Anlı'nın yayınında yaşandı. İşin içerisine bir de definecilik girdi. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir haftadır ATV ekranlarında izlediğimiz şok olayda tüm şüpheler Kubilay Özel'in üzerindeydi. Sakin tavırlarıyla dikkat çeken Kubilay Özel'in üzerindeki baskılar biraz daha azaldı. Gizli bir tanık röportaj vererek Hasan Hüseyin Bey'in definecilik işleriyle uğraştığını ve sırf bu yüzden yaşamını yitirdiğini, eşi Şenay Özkan'ın ise pisi pisine bu definecilik olaylarının kurbanı olduğunu söyledi. Bu iddialar karşısında Kubilay Özel üzerindeki baskılar biraz olsun azaldı ve kafalar çok daha fazla karıştı. Evet dostlar, olayın derinliklerine inildikçe başka başka şeyler de çıkmaya başladı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Kubilay Özel'in definecilik olayıyla bir ilgisi olabilir mi? Veyahut da Kubilay Özel röportaj yapan kişiyi tuttu mu? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Değerli görüşlerinizi çok merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları dilerim. Sağlıkla kalın.